Şimdi öncelikle e, karın kas grubunu aktifleştireceğiz core stabilizasyonu için ve kontrollü bir egzersiz yapacağız. Belimi bastırıyorum, karnımı sıkıyorum. Bacaklarımla ellerimin arasında topumu aldım. Derin bir nefes aldım. Nefesimi verirken iki taraflı topu itiyorum. Ama herhangi bir hareket ortaya çıkmıyor. Serbest bırakıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Nefesimi verirken hem bacaklarımla hem elimle topu itiyorum. Böylelikle karın kas grubum aktifleşmiş oluyor. Bacaklarımın arasında topu alıyorum ki pelvik tabanım da aktifleşsin. Aynı zamanda karnımı sıkıyorum. Belimi bastırdım. Ellerim havada. Hem stabiliteye yönelik hem de kuvvetlendirmeye yönelik bir egzersiz. Derin bir nefes aldım. Nefesimi verirken ellerimi geriye doğru götürüyorum. Aynı şekilde tekrar.